Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Inside'ın kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bayağıdır çekemedim. Çünkü hastaydım. Kusura bakmayın. Evet, en son bir kız bizi böyle buraya kadar getirip bir şey taktı ama biz sonra da suda yüzmeye başladık. Yani, boğulmuyoruz. Her neyse, gidelim arkadaşlar şuradan. Cesedi nasıl yiyor balıklar ya. Şuradan bir gidelim. Aha. Oo. Burada insanlar eskiden deneyler yapıyormuş. İşkence aleti gibi. Bu ne oğlum? Yukarıda masala ceset zaten boğulmuş, ölmüş. İçinde de bir şey var. İnsan mı? Balık mı? Ona ne öyle? Nesiniz siz? Deniz kızı mı? Annesi mi siz deniz kızınız? Nesiniz oğlum siz? Asıl deniz kızı gibi senin ailesi olmalı mı? Bilmiyorum. Bu balıklar niye beni takip ediyor? Aquaman miyim ben? Oğlum ben Aquaman'im sanırım. Baksana balıklar bile beni takip ediyor. Aquaman'ın çocuğum oğlum, ne zannettiniz abinizi? Buradan gidek. Oğlum balıklar niye takip ediyorsun? Takip etmenize ya beni. Etmeyin balıklar, beni takip etmeyin. Hala geliyor. Sürü halinde geliyorlar hepsi bana. Ne yapacaksın? Yiyecek misiniz beni? Ne oluyor lan? Bunun içine gireceğiz sanırım mecburen. Dur, burada bir tutunma aleti var. Bence bunu... Allah! Bunu boss'una buraya koymamışlar. Ben sandım belki bunu boss'una koymuşlardı diye zannettim. Boss'una koymamışlar arkadaşlar bunu. Her neyse, bunda da aynısını yapacağım sanırım. La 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 la. Bir santim yakınlaşırsam çocuk var ya. Kebap olur. Her neyse, şuradan çıkalım. Ey fareler. Lağıma geldik neredeyse. Ay. Her yerde fare var be.
Fare miydi o? Bir şey yuvarlanarak geliyordu. Yine o şey. Ne yapacağım? Bir tane şalter var. Ne işe yarıyor? Aa. Nasıl götür vurdu beni götürüyor ya. Burada kalacağız sanırım. Onun oraya gitmesini sağlayacağız. Oraya gidemiyor muyum? Aa. No, hayır ya. Tamam, burada bekleyeyim. Gitmesini bekleyeceğiz. Hadi gitti. Çabuk çabuk bunu yukarı getireceğiz sanırım. Evet. Ah, nasıl oğlum ya? Tam önüm. Onun tam altındayım. Nasıl ya? Çabuk ol çocuğum, yapsın hızlıca. Allah. Çabuk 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 çabuk. Hadi hadi git hadi. Oh! Oğlum arkadaşlar az kalsın ölecektim. Sonunda. Şimdi gitmesini bekleyeceğiz. Ama küçücük çocuk neler basarıyor be. Vay be. Küçücük çocuk her şeyi basarıyor. Her şeyi yapıyor çocuk. Burası neresi oğlum? İçine atlayacağız sanırım mecburen. Atlamasam ne olur desem ölüyor musun? Bacak açarak gördüm zaten. La hayır, nasıl oğlum, zıpladım orada. Allah bu. Lan burada da balıklar varmış. Her neyse buradan gidelim. Buradan gideceğiz zaten. Mecburen. Bu kapsüller, şeyler. Neresi oğlum burası? What the hell? Damn bro. Su niye havada? Oğlum su niye havada? Lan aşağı düştüm. Boşluk varmış.
Burada ne varmış? Orada bir tane makine. Bir tane de vurucu. Anlamadım. Acaba o tam yukarı çıktığında bunu basıp vuracak mıyız? Deneyelim. Harbiden oldu. Harbiden de oldu arkadaşlar, işe yaradı. Yerinden çıkardık bunu. Hadi gidelim. Aa, gitmiyor. Yandan deneyelim bak, bu sefer yandan gider. Ben geldim de o gelemedi. Ya da ben onu üste çıkıp da bunu yaptıktan sonra buraya mı gideceğim? Bakalım gelecek mi yanıma? Evet, geldi. Bu makine Ben buraya girdim de o makine kaldı. Oğlum su nasıl havada kalıyor ya? Ha, o düğmeye erişmesi lazım ama benim boyum, ben zıplasam da oraya gidemem. O, şöyle yapsak olur mu acaba ya? Bilmiyorum. Geri nasıl çıkacağım onu bilmiyorum. Tamam, bu gelsin. Bunu yapak. Tamam, şimdi kapatalım. Bu şuradan bir gidelim bak ya. Orada ne varmış? Boru şeyler oğlum, neler var burada ya. Allah, yine suya girdik. Ha, burada bir şey var. Bunu çekeceğiz. Hop, çektik. O yine balık dostlarımıza yanınıza geldik. Oğlum beni niye takip ediyor bu balıklar ya? Ne istiyorlar benden? Ne yapacak? Yiyecek mi balıklar beni? Her neyse. Çocuk da yıkandı zaten. Oğlum su nasıl havada kalıyorlar?
Buradaki düğmeye basamıyor muyuz acaba? Ama yok ya. Şeyi yanmıyor. Kıpkırmızı değil ki düğme. Yani çalışmaz bence. Sanmıyorum oraya gitmek. Aha. Suya gireceğiz. Sanırım bunu çalıştırıp. Hadi gidelim. Aa, üst üste yapak aga. Evet. Evet arkadaşlar, işe yaradı harbiden de. Oğlum suyun üstteyim lan. Bunlar niye yukarı? Yukarı çıkmış. Alta gitmesi lazım. Bunlar ne? Çekeceğim sanırım. Evet. Çektim. Ne? Burada Kore'nin ne nükleer bombasıyım ne bu? Aha. İndirdik şeyi, koca masayı. İçine gireceğiz. Hadi girelim. <coughs> Gidelim. Burası neresi yine? Düğmeler. Saatler. Merdiven. Nereye gidiyor bu merdiven? Yine burada su havada. Aha insanlar var la. La alo, beni görmüyor musunuz? Kör adamlar, buradayım. Aa, su kapanıyor. Açılıyor. Gidemiyorum ki. Şuraya bir gidelim. Orada bir şey var mı acaba, görmedim. Aha yine bizim dayılarımız orada. Manken dayılarımız. Sigma boy dayılarımız orada. Bunu çekebiliyor muyum? Evet, çekebiliyor musun? Lan. Aha insanlar geldi. Orijinal insanlar bunlar. Çocuk da var yanında. NPC manken olan dayılarımızı götürecek sanırım.
Ben de gideyim. Gitti zaten, çocuk da gidiyor yanında. O çocuk benden büyük müdür acaba ya, merak ediyorum. Nasıl olacak bu? Ama onu yukarı çıkaramıyorum. Suya en alta indirirsek bu kutu yüzmeye başlıyor. Ben şunu alıp da buraya getirsem olur mu acaba? Deneyelim. Hadi bakalım. Yukarı çıkartalım. Tamam, düştü. Tamam. Tam bunun açıldığı yerde. Bunun üstüne çıkıp o suya gireceğim. Evet. Oldu. Harbiden de oldu, işe yaradı. Zaten işe yaraması lazım. Mecburen. Habeley. Çıktık buradan. O ne oğlum mu? Mayın bomba gibi. Her neyse yüzelim. Ne kadar olmuş arkadaşlar? 13 dakika. Ne yapacağım? Derinliğe mi gideceğim? Gidilmiyor orada. Derinliğe bir gidelim. Aha, altta insanlar var. Şimdi ben buradan ta gidersem bu beni yakalar. O yüzden burada kalacağım. Kalayım, gitmesini bekleyeyim. Onun bu dayılar suçu ne ya? Ama bunlar renkte farklı. Allah. Bu zaten neyse arıyor acaba? Ne oluyor lan? Gökten dayı yağıyor. Gökten engelli dayılar yağıyor. Aha, kolsuzlar geldi. Oo, oğlum ama bende şey yok ki ama böyle kontrol edici cihaz. Kontrol edici cihaz olmamasına rağmen ben bunları kontrol ediyorum. Gelin kölelerim. Birisinin kolunda da iki tane kafa var. İki kolunda da bir kafa var. Sizi nasıl yarattıysa artık bunlar.
Yarattı dediğim yani sizi nasıl böyle yaptılar, böyle nasıl bir icat ettiler. At yukarı çıkartın beni bakayım. Çocuklar yukarı çıkarın. Bir daha. Olmuyor. Ne yapacağım? Gelin siz yakayım. <coughs> O salteri geri indirebiliyor muyum acaba? Yukarı çıkardım da. Ama arkamda da engelli dayılar geliyor ya. Çıkarın beni yukarıya. Tamam, geri getirdim suyu. Beni bir yukarı çıkartın. Olmuyor. Gidemiyorum oraya. Burada çıkartın. Evet. Takip edin bakayım köleler. O düğmeye tıklamalıyım. Evet. Burada kaç tane bir ikisi var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ondan fazla kişi var. Aha. Ha, öbür dayılarımız da geldi. Engel dayıları görünce onlarla beraber, bizimle beraber üyemize katıldılar. Üyelerimize katıldınız dayılarımız. Orijinal dayılar. Ben atlıyorum. Ben size dedim mi atlayın diye. Sülalece atladılar. Ben öldüm mü? Ölmüşüm lan ben direkt. Lan. Yine öldüm ya. Lan lan ya kölelerimi sen yaptırım ama ya. Oh oh, yağmur gibi, yağmur gibi yağıyorlar. Gelin siz buraya. Atlatın beni oraya. Gelin siz. Bunlar düştüğünde beni tutmaları gerekiyor. Tutun beni. Tutarken öldüler zaten. O kadar kilolu bile değilim. Her neyse. Abalayı.
Hadi. Yok, kaldıramıyor çocuk bunu. O dayıların gelmesi lazım. Asansörü çalıştırdım da. Gelin dayılar, gelin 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 gelin. Buradan gidersen bir takip ediyorlar da. Gelin dayılar. Atlayın. Aferin size. Olsun. En son gelen çürük yumurta. Aa, sarı sapkalı en sondaki, en arkadaki sarı sapkalı dayı. Valla. Ya hayır ya. Siz niye beni oraya çıkıyorsunuz salak adamlar? Atlayın. Gelin. Hepiniz geldiğiniz iyi bakın. Gelin gelin gelin. Herkes gelsin. Tamam. Hoplatın beni. Ama bakalım devirebilecek miyim? Harbiden devirdim. Çok kaslıyım beyler. Takip edin köleler. Ben kaldıramıyorum ama siz kaldırabilirsiniz. Allah. Ne kadar olmuş arkadaşlar? 20 dakika. Burası neresi lan? Aman Allah'ım, burası neresi? Aha, orada orijinal insanlar da koşuyor. Çıkarın beni oraya. Yani onlar orada kaldı. Ben mecburen tek başıma gideceğim. Bir daha bakayım arkadaşlar. Bu saltırı kaldıralım. Orada bir tane psikolojisi bozulmuş manken var. Dayı. Dayı burada fotokopi çektiriyor. Aa, orijinal insanlar kosuyor. Neye kosuyorsunuz?
Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Eğer devamını istiyorsanız yorumları yazabilirsiniz 5. bölüm gelsin diye. Like ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hadi kendinize iyi bakın.